Cezaevlerinde uzun yıllardır sizin de bildiğiniz gibi gerçekten insanlık onurunu rencide eden hak ihlalleri yaşanıyor ve son dönemlerde de bu zirveye ulaşmış durumda. Yani bununla ilgili fikir belirtmek, mücadele yürütmek aslında insani bir görevdir. Yani bunun için herhangi bir ideolojiye ya da kimliğe sahip olmaya gerek yok. Çünkü bu bir insani görevdir. Cezaevlerindeki hak ihlalleri çok çeşitli. Gerçekten tek tek bir yönden bakmak mümkün değil. Çok kapsamlı. Yani buna son süreçlerde özellikle ertelenen infazlardan bakmak lazım. Hasta tutsakların cezaevlerinde cenazelerinin çıkmasından bakmak lazım. Erzincan L tipinde yetmiş yaşındaki Şakir Turan arkadaşın cenazesi çıktı. Yani bu İ H D'nin hasta tutsaklar listesinde olan bir arkadaş ve daha önce de defalarca zaten e, infazın ertelenmesine yönelik e, girişimler olmuştu ama maalesef sonuçsuz kaldı ve yine cenazelerin çıkmasına sebep oldu. E, Bunun dışında e, yani eğitime erişim hakkı yok, so, e, sağlık, sağlığa erişim hakları hiçbir şekilde yok. Ee, özellikle ailelerden bize gelen talepler doğrultusunda biz bir nebze de olsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, gündemleştirmeye çalışıyoruz, bu yönde e, bir duyarlılık yaratmaya çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi bu sadece e, TUHAYDER'in ya da e, tutuklu yakınlarının e, çözebileceği bir sorun değil. Çünkü sorun çok kapsamlı. Yani buna kendine insanım diyen bütün sivil toplum kuruluşlarının, bütün toplumsal muhalefetin aslında ses çıkarması lazım. Ancak bu şekilde sonuç alınabilir. Onun dışında sonuç alınamıyor ve alınmıyor da maalesef. Yani özellikle hukuk kurumları bunun için gerçekten ciddi mücadeleler veriyor. Fakat dediğim gibi hani bu çok geniş kapsamlı olduğu için sadece bir kurumun ya da birkaç kurumun ses vermesiyle maalesef çözülmüyor. E, bu ihlallerin aslında en büyük e, nedeni de, yani başlangıç noktası aslında e, İmralı Ada Hapishanesi'nde rehin tutulan e, Sayın Öcalan'ın e, üzerindeki tecritten kaynaklı. Yani bunları birbirinden bağımsız olarak asla ele alamayız. <clears throat> Çünkü otuzuncu ayına girdi ve Sayın Öcalan'dan hiçbir şekilde haber alınamadı. Ve bu tecrit oradan başlayıp Türkiye'nin bütün zindanlarına ve aslında zindanların dışına da taşarak, biz şu an belki dışarıda olduğumuzu söylüyoruz ama biz de aslında açık bir cezaevinde yaşıyoruz. Bütün topluma sirayet etmek zorunda. E, bu kadar geniş kapsamlı, bu kadar toplumun her e, hücresine yayılan bir tecriti ancak böyle topyekün bir e, ses çıkarmayla, topyekün bir mücadeleyle yıkmak mümkündür. Ülkenin rahat bir nefes alması Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecritin kaldırılmasıyla da mümkün. Çünkü biz yakın tarihlerde bunların örnek, örneğini yaşadık. Yani iki bin on üç süreçlerini gördük.
iki bin on üç süreçlerindeki çözüm sürecinde Sayın Öcalan'ın tek bir sözüyle gerçekten ortalığın ne kadar sakinleştiğini, deyim yerindeyse güllük gülistanlık olduğunu gördük. Fakat tabii bu çok birçok şeyin işine gelmiyor. Özellikle de hükümetin işine gelmiyor. Eğer bu ülkeye gerçekten huzurun ve refahın gelmesini istiyorsak Sayın Öcalan üzerindeki tecritin bir an önce kaldırılması lazım. Aslında burada gerçekten çok net olarak bir halk düşmanlığı söz konusu. Yani Kürt halkının kendi haklarını, kendi özgürlüklerini, kendi ana dillerini, kendi dilleriyle konuşmalarını, kendi kültürlerini kendileri yaşatmaları buradan geçiyor. Aslında engellenmeye çalışılan tam da bu. Oradaki o mutlak tecrit aslında mutlak işkenceye dönüşmesinin en büyük sebebi biraz da bundan kaynaklı. Yani orada ki tecrit, tecrit edilerek, Sayın Öcalan tecrit edilerek aslında Kürt halkının hakları da tecrit altına alınıyor. Kürt halkının ki kazanımları da tecrit altına alınıyor. Kürt halkının kendi ana diliyle kendini ifade etme e, hakkı da tecrit altına alınıyor. Aslında net olarak bazı şeyleri ortaya koymak lazım. Yani burada bir halk düşmanlığı söz konusu. Yani bir halkı e, önderliksiz bırakarak aslında e, kendi dilinden, kültüründen, e, kendi özünden uzaklaştırılmaya çalışıyorlar. Tüm insanlığa çağrım şudur: gerçekten cezaevlerinde daha fazla cenaze çıkarmayalım. Mahpus hakları gerçekten insan haklarıdır. Yani eğer insan hakları savunucusuyum diyorsanız kendinize bu içeride de olsa dışarıda da olsa bu hakkı savunmakla yükümlüsünüz. Ve benim de çağrım bu yönlü olacak. Bütün insanlardan, kendine insanım diyen, kendine solum, sosyalistim diyen, barıştan yanayım diyen bütün insanlardan beklentimiz bu yönlü. Cezaevlerinde daha fazla cenaze çıkmasın, tecrit kalksın, Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan olmak üzere bütün cezaevlerindeki insanlar kendi aileleriyle, kendi avukatlarıyla görüşme hakkına sahip olsun. Ancak bu şekilde insan olmanın gereği yerine gelir diye düşünüyorum. Devletin ve iktidarın gerçekten cezaevlerinde yaşattıkları, yarattıkları hak ihlallerini bir an önce ortadan kaldırmaları gerekiyor. Buna bir son vermeleri gerekiyor. Çünkü onlar nezdinde yapılan tüm halklara yapılıyor. İnsan hakkı, hakları savunucular da bu yönlü bir an önce adım atsın ve mücadeleyi büyütsün.